Ben artık hiçbir şey anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Anneme yalan söylemek zorunda kaldım. Hoş, söylemeyip de ne yapacaktım? O da ayrı konu. Şimdi desem ki, anneciğim beni korku tüneline sıktılar, bağlayıp kaçtılar, yanıyordum, ölüyordum desem. Sonra kazayı anlatsam, annem o Kerem denen kas hayvanın boynunu kırardı vallahi.
Pabucumuz dama atılmış bakıyorum.
Ne alakası var baba ya?
Günlük mü o?
E bu hayatta sana da anlatamadığım şeyler oluyor değil mi?
İyi, öyle olsun bakalım.
Gelelim Melis pisliğine. Bana attığı kazığı hayatım boyunca unutmayacağım. Soracağım bunun hesabını. Anladık. O aptal Kerem'e aşık bu salak. Aşık da bir erkek için bu yapılır mı arkadaş? Ben ikisine de boyun eğmeyeceğim. Hadi bakalım.
Kor gibi düşüyor yüzüme kar taneleri. Gözyaşları gecenin hallaç pamuğu. Uçsuz karanlığa karşı suskunluğum. Ne kefen yırtılacak ne de güneş doğacak. Beklemiyorum, beklemiyorum. Sen ve sana ait her şeye sırtımı dönüp gidiyorum. Öfkem ve ben kol kola kalır külden bir hatıra. Kavrulsam bu yangınlarımda. Öfkem ve ben kol kola kalır külden Bir hatıra, kaybolsam bu dönek dünyada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.